Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli takipçilerimiz, e, saat gece on iki buçuk. E, Allah hamdolsun Adıyaman'a göndereceğimiz tırımız geldi. Bunların şimdi yüklemesini yapacağız. Hemen yola çıkartacağız. Afet bölgesinde ulaşır ulaşmaz yardım çalışmalarımıza başlayacağız inşallah. Şu an kardeşlerimiz tırı dolduruyor. E, tırın içinde montlarımız var. Ekstradan yine e, sünger yataklarımız var. E, battaniyelerimizi ayarladık. İnşallah afet bölgesine en kısa zamanda ulaştırmaya çalışacağız. Dualarınızı bekleriz.
Assalamu alaikum. Mon frère, comme vous le savez, une série de tremblements de terre survenus dans le sud-est de la Turquie a fait de nombreux dégâts. Le nombre de décès et de blessés ne cesse d'augmenter. Dans ce contexte, l'association humanitaire Ecir Kapısı poursuit ses opérations de recherche, de secours et d'envoi de matériel d'urgence dans les zones sinistrées. Les donateurs qui souhaitent faire parvenir leur contribution peuvent rentrer en contact avec l'association via le numéro de WhatsApp suivant: plus quatre-vingt-dix cinq cent trente-deux cent soixante-quatorze quatre-vingt-treize quatre-vingt-treize. Qu'Allah, exalté soit-il, accepte nos œuvres.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah! Allah!
Assalamu alaikum. As you know, death and injury toll rises after the earthquake in southeast Turkey. Ecir Kapısı Association search and rescue interventions continue in the disaster areas. The association strives to deliver supplies to earthquake victims. Every contribution matters. You can reach the association on WhatsApp at plus nine oh five three two one seven four nine three nine three. May Allah subhanahu wa ta'ala be pleased with us.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bildiğiniz üzere biz Ecir Kapısı Arama ve Kurtarma Saha ekibi olarak e, Maraş'tayız. Firuze Apartmanı'nın hemen önündeyiz. Dün e, kendisine canlı olarak ulaşmış olduğumuz Leyla teyzemizin e, çocuklarından biri Muhittin abinin yanındayız. E, Muhittin abi, ne hissediyorsunuz? Teyzemizin durumu nasıl?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok şükür. Çok sağlam. Maşallah. Çok iyi. Beş gün boyunca her şeyi yaşamış. Olduğu gibi kepmiş. Orada sabrederekten yaşadığını, durduğunu anlattık. Biz bayağı bir iki üç saat konuştum kendisiyle. Çok konuşuyor, birikmiş. Çok mutlu. Yani şükrediyor. Genel durumu çok iyi. Sağlıklı, doktorlar kontrollerini yapmışlar. Elhamdülillah. Rabbim sizden razı olsun. İki gün boyunca Maraş'ın genel durumundan dolayı kimse gelemedi. Ama üçüncü gün Ecir Kapısı bir. İstanbul'dan gelen Serdar abi iki. Kepçe operatörü Cuma abi üç. Bu üç ekip tabii önce Cenab-ı Allah ama sebep olarak sizleri Rabbim buraya gönderdi sayenizde. Annemi sağ olarak çıkarttık. Çok şükür durumu çok iyi.